2008'de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkma mücadelesinde Fenerbahçe ve Sevilla iki maç sonunda yenişemeyip maç penaltı vuruşlarına kalınca hangisi olmuştur? A. Fenerbahçe kalecisi tüm golleri yemiştir. B. Sevilla kalecisi tüm golleri yemiştir. C. Fenerbahçe kalecisi 3 penaltı kurtarmıştır. D. Sevilla kalecisi 3 penaltı kurtarmıştır.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Volkan Demirel, Naz Aydemir Akyol, Kalben.
Volkan Demirel'i arayalım.
Evet.
Volkan abi selam. Öncelikle hemen soruyu okuyorum. 2008'de UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale çıkma mücadelesinde Fenerbahçe ve Sevilla iki maç sonunda yenişemeyip maç penaltı vuruşlarına kalınca hangisi olmuştur? A. Fenerbahçe kalecisi tüm golleri yemiştir. B. Sevilla kalecisi tüm golleri yemiştir. C. Fenerbahçe kalecisi 3 penaltı kurtarmıştır. D. Sevilla kalecisi 3 penaltı kurtarmıştır.
Fenerbahçe kalecisi, yani ben 3 tane penaltı kurtarmışımdır.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler Volkan abi. C şıkkı son kararım.